Kadın genital sistemini bu makette inceleyeceğiz. Bu gördüğünüz beyaz yansımalar ve bu beyaz çizgiler peritonu temsil etmekte. Gördüğünüz gibi iki adet çıkmazımız var peritonu oluşturduğu. Bu rektumla uterus arasında gördüğümüz bu periton çıkmazı excavatio rectouterina, diğer adı eponim adı Douglas pouch olarak geçiyor. Vesica urinaria ile uterus arasındaki periton çıkmazımızın adı da excavatio vesica uterina olarak adlandırılıyor. Uterus, hemen önünde vesica urinaria, arkada da rektumu görüyoruz. Bu gördüğümüz yapı pubic symphysis, gördüğünüz gibi kartilaj kısmından medyan bir kesitle ayrılmış. Vesica urinaria'nın apexinden karın ön duvarına doğru uzanan bir adet bulunan ligamentimizin adı da ligamentum umbilicale medianum'du hatırlarsanız. Yukarıdan aşağı doğru gelen arterleri inceleyecek olursak burada kökünü gördüğümüz ve ikiye ayrılacak olan arterimizin adı yanında da veniyle birlikte arteria iliaca communis. Arteria iliaca communis gördüğünüz gibi arteria iliaca externa'ya ve arteria iliaca interna'ya ayrılacak. Hemen bu ayrımın üzerinden üreterin geçtiğini görüyoruz. Zaten darlıklarının olduğu kısımlardan biriydi hatırlarsanız. Burada gördüğünüz ovaryuma giden venöz ağı ve ortasında da arteria ovarica'yı görüyoruz. Ovaryumun üstünde tuba uterina'nın fimbria kısmını görüyoruz. Ve daha sonra tuba uterina ilerleyerek uterusa girecek ve burada da zaten uterusun kesitini görmüş oluyoruz. Şu gördüğünüz üzerinde on yedi yazan ligamentimiz de ligamentum teres uteri olarak adlandırılıyor. Burada yine gördüğümüz üreter. Ayrıca bu makette görülen bir diğer ligamentimiz de burada gördüğümüz ovaryumu uterusa bağlayacak olan ligamentum ovari proprium. Dış genital organlardan gördüğümüz yapı labium majus pudendi. Burada gördüğümüz erektil yapı bulbus vestibuli. Hemen arkasında glandula, glandula vestibularis major'u görüyoruz. Gördüğümüz vesicula urinaria, uterusun devamı vagina ve hemen arkasında rektumu. Rektumun da anüs kısmında. Rektumun devamı canalis analis olacak ve canalis analis'in dış kısmında sphincter ani externus'u da burada görüyoruz. Şu gördüğümüz yapı diafragma pelvis, şu gördüğümüz kas musculus transversi perinei superficialis. Yine bu bulbus vestibuli'yi örtecek olan kasımız da musculus bulbocavernosus.
İçeriden incelemeye devam edeceğiz. Burada gördüğümüz yapı az önce e, labium majus pudendi olarak gösterdiğimiz yapının iç kısmında yer alan labium majus minus pudendi olacak. E, Vesica urinaria'nın devamı olarak üretrayı görüyoruz. Üretranın diafragma pelvis içerisinden geçen kısmında pars membranacea olarak adlandırılıyor ve burası da açıldığı yer e, external ostium olarak adlandırılacak. Bu gördüğümüz yapı klitoris. Klitorisi asan ligamenti, ön, karın ön duvarına asacak olan ligamenti var. Ve bu ligament de ligamentum suspensorium clitoridis olarak adlandırılıyor. Gördüğümüz gibi uterusun üç katmanını burada görebiliyoruz. Perimetrium, myometrium ve iç kısmı endometrium. Uterusun fundusu, korpusu ve serviksi var. Serviksinin e, vagina ile birleştiği yerde anteriorda ve posteriorda fornixlerini bu modelde görüyoruz. Lateral fornixler burada görünmüyor. Posterior fornixte Douglas pouch'la, yani rektouterin çıkmazla e, ilişkisi klinik açıdan önemli. Yine e, burada endoservikal kanal içerisindeki kıvrımları, plikaları ve vagina içerisindeki ruga vagina olarak adlandırılan e, kıvrımlara dikkat edin, edelim. E, Canalis analis'in e, açıklığındaki çevrelen sfinkter kaslarımızı internal sfinkter ve eksternal sfinkter olarak görüyoruz burada. Musculus sphincter internus ani ve externus ani olarak adlandırılıyor.